Bir şey soracağım. Sen şu an yayın şey izleyiciyle mi oynuyorsun?
Evet.
Vay.
30 günde erkek arkadaşımı FİFA'da yenmeye çalışıyoruz. Part 6'ya hoş geldiniz. Dün ilk yayınımı açtım. Yayında hem bir takipçimle 1v1 attık hem de sizinle farklı farklı şeyleri öğrenmeye çalıştık. Yayından birkaç kesiti izlemeden önce bugün de dahil olmak üzere 30 gün boyunca yayın açacağımı söylemek isterim. Biyografimde veya hikayemde bulunan linkten beni takip ederseniz her yayın açtığımda bildirim gelecektir. Şimdi yayın kesitlerine geçebiliriz.
Ne gerek var? Şuradan bir şöyle dönüş. Ama ben bu taktiği bu arada chatten aldım. 6 at dediler. Daha doğrusu Reels'ların yorumlarından aldım. Olabilir, olabilir.
Olur.
Bazen böyle şeyler yaşanabiliyor.
Olur öyle.
Ne bunlar benim yaşadıklarım? Gol bu arada.
Aynen öyle. Ya bu adam biliyor mesela, futbolda anlıyor yani.
Tek sıkıntı Trabzon çok dominant top oynuyor bu arada. Ben bayağı beğendim Trabzon'u.
Çok çok güzel.
Kanka kazanıyordu Fatih Tekke bir şekilde.
Evet. Alıyorduk o puanı yani.
Eline sağlık.
Part 7'de ve yayınlarda görüşmek üzere.